Motor
Kayıt 3.
Beyler, Almanya'dan gelmişim. Canım çok sıkkın. Evi de temizlemişim. Yapacak bir şey kalmadı. Dedik değişik bir şeyler yapalım. Ortama bir aksiyon, bir heyecan. Sizin gibi can sıkıcı adamlar yok, olmuyor, bana gelmiyor. Kardeşim var burada.
Ya beyler, şimdi hani Demet Akalın, Hande Yener, bunların hiç şarkıları var. Ama bu yaza bizim şarkımız damga vuracak.
İkiz Brother'lar geliyoruz bekleyin.
Geliyoruz.
Her yerde okyanus, sen boğuldun nerede? Zamanla unutulur, hani aklın nerede? Saatin mi bozuldu, niye kaldın geçmişte? Al bir zaman bir de akıl, bu da benden sana hediye. Her yerde okyanus, sen boğuldun nerede? Zamanla unutulur, hani aklın nerede? Saatin mi bozuldu, niye kaldın geçmişte? Al bir zaman bir de akıl, bu da benden sana hediye.